Nimet Hanım, ben buradayım artık. Çok teşekkürler. Siz gidebilirsiniz.
İyi akşamlar.
Sağ olun. İyi akşamlar. Anneciğim, annem, seni çok seviyorum biliyorsun değil mi? Biz de bir aileyiz anneciğim. Bak iki kızın da yanında her zaman. Ne olur yapma şöyle. Biz neler atlattık, bunu da atlatırız anneciğim. Bu tebligatla ilgili de avukatla konuşacağım, hiç merak etme. Hiç seni ilgilendiren bir durum yok, endişelenecek bir şey yok, tamam mı?
O geceyi hatırlıyor musun?
Anne şimdi hiç sırası değil bunların, yapma ne olur, girme oralara. Geleceğim birazdan, belki bir film izleriz ana kız ha? Geliyorum hemen.
Neşe Hanım nasıl? İyi mi?
İyi, ne olsun, kara para aklama suçundan ifade verecek şimdi.
Bak, mevzuya hakimim. Çağrı'yla konuştum. 10 numara bir tane savunma hazırlıyoruz, tamam mı? Tırnağına bile zarar gelmeyecek, emin ol.
Aslan benim anneme ev almak nedir ya? Sana ne oluyor? Niye karışıyorsun benim aile işlerime?
Kızım bunu sen mi söylüyorsun? Ta Adanalara gidip halamı alıp da evime getiren insan mı söylüyor bunu? Bak var ya, senin yüzünden marinada ben katil olacağım. Kuzen katili ha.
Kardeşim ne meraklıymışsın sen de katil olmaya. Ol bari de kurtulalım ya.
Yahu kadın aradı. Yardım istedi benden. Ne yapsaydım? Telefonu kapatsa mıydım suratına ya?
Hakikaten çok iyi yardım etmişsin. Sayende şimdi maliye ikinizi de kara para aklıyor zannediyor.
Bak bir müsaade et. Bir konuşayım. Sana anlatacağım. Bir çıkıp konuşayım, tamam mı? Müsaade et.
Anne! Anne!
Anne ne oldu? İyi misin? Nasıl oldu bu?
Ya hiç öyle elim çarptı, bu bardak düşüverdi yani. Nazar nazar çıkar bunlar. Gerçi üçlemek lazım biliyor musunuz siz onu bilmiyorum ama. Dur ya.
Anneciğim, anneciğim ne yapıyorsun ya?
Üçlendi işte, nazar çıktı bitti. Her şey bitti. Aç mısınız siz? Aslan nasılsın? Hülya Hanım nasıl Aslan? Hı? Beni o ihbar etmiş duyduğuma göre Devin öyle söyledi. Paramı ne aklıyormuşum artık. Olmayan şeyi nasıl aklıyorsak. Ay biraz önce Ergun buradaydı, kaçırdın. Neyse onun meymenesi suratını görmedin. Ya ben ne diyorum biliyor musunuz? Ben estetik ameliyat olayım diyorum. Şöyle yaptırayım kendime.
Anneciğim, yani...
Çok önemli. Değil mi Aslan?
Doğrudur.
Değil mi? Aç mısınız? Açsınızdır. Ya ne diyorum biliyor musunuz? Bu gece şöyle güzel bir ziyafet çekelim kendimize ha? Ne dersiniz?
Neşe Hanım şöyle yapalım isterseniz. Ben gideyim, siz ana kız böyle güzel bir...
Aslan? Öyle ana kız mana kız. Ha? Biz bir aile değil miyiz? Hadi sofrayı kurun.
Anneciğim, tamam.
Hadi hadi hadi.
Hadi ben de şu yerleri şey yapayım.
Ben de şu salatayı halledeyim.
Ben yapayım mı salatayı?
Aa yok, ben yaparım. Sen istiyorsan şuraları toparla.
Tamam Devin.
Tamam.
Tekrar hoş geldiniz. Neyi kutluyoruz bakalım bugün? Sizin ayrılığınızı mı? Yoksa benim hapse gidecek oluşum mu?
Anneciğim birazcık az mı içsen?
Neşe Hanım bakın. Sizin kılınıza zarar gelmeyecek. Avukatım Çağrı ve ben bizzat sizin...
Hayatınız nasıl?
<clears throat> Anneciğim, ne oluyoruz ya? Yavaş, Allah Allah. Yok öyle bir hayatımız bizim.
Dün gece gördüğün rüya neydi? Hı?
Aslan.
Sen her şeyi kontrol et ama değil mi? Her şeyi. Ya seninle ne rahat rahat konuşulabiliyor, ne rahat rahat yaşanıyor, ne rahat rahat ölünüyor. Devin niye psikolog oldu biliyor musun? Anlattı mı sana hiç?
Anneciğim lütfen girme o konulara hiç, rica ediyorum ne olursun.
Sevdikleri ölmesin diye.
8 yaşındaydı.
Anne.
Aslan, aşkın öldürdüğü birini ailesi iyileştirebilir mi?
Ha.
Sanmıyorum, bilmiyorum ama ailesinin öldürdüğü birini aşkın iyileştirdiğini yani yakinen gördüm. Bunu söyleyeyim. Afiyet olsun.
Anneciğim ben yatırayım mı artık seni canım? Ha? Yatırayım mı?
Niye? Çocuk muyum ben? Aslan. Kaya ile Zeyno nasıl?
Yani nasıl olsunlar ki çocuklar? Bir günde annesi gitti, babası gitti ellerinden. Yani perişan haldeler.
Devin onlara iyi geliyordur ama değil mi? Merak etme sen. Onların yaşadıklarını en iyi Devin anlar. O da annesini babasını bir günde kaybetti.
Tamam yeter mi anne artık hadi.
25 yıl önce. O çocuklara baktığında hatırlıyorsun değil mi?
Anne yeter.
O günü hatırlıyorsun değil mi?
Tamam yeter artık sus tamam.
Ben sana bir anne tavsiyesi vereyim mi bak? Sakın anne falan olmaya kalkma.
Alo Neşe Hanım, girme o toplara.
Ne olacak? Herkes anne olacak diye bir kural yok ki değil mi? Öyle bir şey yok yani.
Neşe Hanım.
Bak sen bana bak. Ben anne oldum ne oldu Allah aşkına? Ne oldu?
Bak bir şey diyeceğim Neşe Hanım.
Geride 2 tane virane bıraktım ben, 2 tane.
Neşe Hanım girme o toplara diyorum sana. Bak diyorum ki sen, rica ediyorum senden. Tamam konuyu kapat.
Aklın varsa anne falan ol.
Konuyu kapatır mısın? Konuyu kapatır mısın?
Bak ben sana söylüyorum. Ya bu kan dünyaya...
Neşe Hanım yeter!
Nazar. Nazar. Üçlemek lazım ama biz garanti alalım.
Neşe Hanım.
Geçti.
Neşe Hanım. Neşe Hanım gel tamam seni odana götüreyim ben gel. Gel odaya çıkartayım seni. Gel hadi gel. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Devin, iyi misin?
Küçükken de ne zaman kötü hissetsem hep buraya gelirdim. Şimdi daha iyi hatırlıyorum buranın neden bana iyi geldiğini.
Neden?
Ne zaman şu manzaraya baksam kendimi küçücük hissederdim. İçeride öyle değildi işler çünkü. Sanki bir tek ben vardım. Her şey çok büyük büyüktü. Dertler büyüktü, kavgalar büyüktü, sıkıntılar büyüktü. Ama buraya çıkıp şöyle manzaraya bakınca derdim ki kendi kendime, ne kadar da küçüksün aslında. Dertlerin ne kadar büyük olabilir ki?
Şimdi nasıl hissediyorsun?
Artık işe yaramıyor. Biraz fazla büyüdük herhalde.
Benim biraz kafam güzel. Tamam mı? Sadece gülmeni istiyorum.
Ölmüşler.
Kim ölmüş?
Güller. Benim annem aslında kötü bir insan değil, biliyor musun?
Senin annen mi? Ya boş ver, senin annen bayağı bildiğin komik bir insan ya. Sofradayken böyle kurşun gibi lafları yapıştırdı, yapıştırdı, yapıştırdı. Döndü kadın sonra. Seks hayatınız nasıl?
Annem kötü bir kadın değil ama hasta bir kadın. Ve öyle bir hastalık ki bu, ya böyle çok yükseklerde ya da en dipte. Yüksekken her şeye aşık olur, biliyor musun? Böyle dağa, taşa, böceğe, çiçeğe, babama.
Sonra düşer. Düşünce de ya aşk annemi öldürür ya da annem aşkı. Bazen mesela böyle çiçeklerle aşk yaşardı. O zaman var ya burası full çiçeklerle dolardı, güllerle. Sonra babam giderdi. Annem düşerdi. Çiçekler ölürdü. Ben de böyle sanki çiçekleri hayata bağlarsam annem de yaşama tutunacakmış gibi düşünür. Sabah akşam sulardım bunları manyak gibi.
Sonra ne olurdu?
Öldüler. Çok su vermekten. Öldüler. Sonra da babam son kez gitti bu evden. Ah, ay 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 ay. Ay. Battı mı? Battı mı bakayım?
İyi iyi.
Nasıl iyi? Ay bayağı battı, bırak bakayım bir. Gel gel gel. Ay biraz kanıyor. Gel bir peçete yapalım, su tutalım gel.
Arkadaş oldu olacak gidelim bir de kuduz aşısı vurduralım ya. Baban ne oldu en son gittiğinde baba?
Ne oldu? 8 yaşında aşkın öldürdüğünü hasta bir kadından öğrendim. Bir daha da unutamadım. Sonra bu oldu.
Benim de unutamadığım bir şey var biliyor musun? Aşık oldum Devin. O bizi aşkıyla iyileştiren Devin. Aşkı alıp bir kutuya koysalar ve üzerine de aşk öldürür yazsalar. Hiç, hiç tereddüt etmeden o kutuyu açardım. Korkmadan.
Ben o kutuyu açtım Aslan. Seninle açtım. Hayatımda bir kez açtım o kutuyu. Bin kez öldüm. Yani anlayacağım bizden geriye ne ölecek bir şey kaldı, ne de yaşanacak bir şey. Ben bir anneme bakayım. İyi geceler.
Hoş geldin abi. Bu Bedri getirmiş abi adamları kiracı.
Biliyorum Eko, biliyorum. Sen anlat bakayım, Adana'dan bir şey çıktı mı?
Bu adam tam anasının gözüymüş abi, o çıktı. Hepsini yukarıda anlatayım.
Dinleyeceğim.
Gözde, gazeteler nerede?
Buyurun Hülya Hanım, mutfakta kalmış. Nedret Hanım istemişti de.
Zeyno ile Kaya dönüyor bugün geziden. Odalarını bir temizle, tamam?
Tabii.
Sevdem'e rekor bağış. Nedret Soykan şahsi kıyafetlerini, şahsi mücevherlerini ve şahsi araçlarını kimsesiz çocuklar yararına vakfa bağışladı. Gözde! Gözde! Nerede bu Nedret?
Onlar sabah hamama gitmişlerdi de.
Bin arabaya. Yavuz adamlarını topla, peşime düş.
İskelenin en güzel dükkanı burası kardeş. Önü de açık.
Vallahi kıyak yer Bedri kardeş.
Eskiden restoranmış burası. Siz artık dekorasyonu da kafanıza göre değiştirin. Gelin bir de dışarıdan göstereyim.
Selamun aleyküm. Sana da selam kardeş. Herkese selam.
Sana da selam kral.
İskelede ikinci günün. Bak hele ayağın uğurlu geldi ha, değil mi?
He.
He. Siz toplantınıza devam edin. Ben gerektiği yerde gireyim araya.
Neyse burası tamamsa senin dükkan.
Senin meslek neydi kardeş?
Kuyumcu.
Vay, bak işin rengi değişti. Ha? Senin uzmanlık alanın Bedri, öyle değil mi?
Anlarız biraz.
Bak, altın, pırlanta, yakut, zümrüt, elmas. Bunlara yönelin. Bunlarda KDV yok. Bir de postları da mail order'dan çektim mi? Aleş. He? Yokuş aşağı. Kıyak iş. Yani moda bu aralar. Tamam. Ama bak, sizi sosyal medya hesaplarınızdan takip ediyorum. Siz niye öyle yapıyorsunuz ki ne? Ben anlamadım. Paranızı insanların gözüne sokmayın. Olan var, olmayan var. Ac var, acıklı olan var. Güzel videolar koyun, ağlak videolar koyun ki sonra sıkıntıya düşmeyin.
Kral sen niye durduk yere şimdi işe taş koyuyorsun?
Bedri, sıkıntı yok. Sözleşme imzalarız. Sıkıntı yok. Tamam.
Bak hele size açık konuşayım ben. Bu marina mercek altında. Yarın öbür gün baskını maskını falan yersiniz. Bana ondan sonra gelip ağlamayın ha. Tamam ben parama bakarım kardeş. Anlıyorsun değil mi beni? Tamam. Size güzel toplantılar ki. Ha bu arada sana da küçük bir hediyem var. İnsan ensesini göremezmiş. Bak bu rakamı buraya yazdım. Baktıkça sırrını hatırlarsın. Yoksa senden başka türlü olmayacak Bedri. Anlıyorsun değil mi Bedri? Kolay gelsin kardeş. Allah'a emanet. Kendinize mukayyet.
Nereden bilir her şey bu? Bize burada sıkıntı olur kardeş.
Abi adamlar Yusuf Yusuf oldu.
Kendileri bilir. Amcamdan haber var mı?
Yani bir şey yok abi. Tugay Koç peşinde.